Mustafa Kemal ve 31 Mart. Yahudi Kemal'ın kurmay başkanı olduğu Selanikli Yahudi dönmelerinden oluşan Hareket Ordusu Yahudilere Filistin'de Yahudi devletinin izin vermeyen Sultan II. Abdülhamid'i darbe ile devirerek Türk devletine ele geçirmiştir. Hakim Bey, Allah bizi affetsin, günahımız çoktur. 31 Mart uydurma ihtilali hazırlandığı zaman ben Yahudi dönmesi Talat Bey'e bundan kaçınılması lazım geldiğini söyledim. Beyhude yere kadar kardeş kan dökülmesin dedim ama o beyhude yere kardeş kanı dökülmesinin ne büyük cinayet olduğunu anlattım. Aldığım cevap şu oldu. Ne yapalım Rıza Bey? Yahudi dönmelerinden oluşan İttihat ve Terakki Partisi'nin paraya ihtiyacı var. Bu ihtiyacı ancak Yıldız Sarayı'nın zenginliği ve oradaki hazine ile karşılayabiliriz demiştir. Meşrutiyetin ilanından olsun, 31 Mart ayaklanmasında olsun ön saflarda mücadele veren filozof Rıza Tevfik yalnız yazdığı o tehlikeli şiirle Sultan II. Abdülhamid'in manevi şahsiyetinden özür dilemekle yetinmeyecek, aynı zamanda bazı kişilere nedametini böyle dile getirecekti. Miladi takvimle 13 Nisan'a tekabül eden 31 Mart 1909 kanlı ayaklanması bir dizi zincirleme reaksiyonla Sultan II. Abdülhamid'in tahttan indirilip sürgüne gönderilmesine varan olayları tetiklemiştir. Yahudi dönmesi Kemal'ın kurmay başkanlığını yaptığı Selanik Yahudi dönmelerinden oluşan çapulcu darbeciler yakın tarihimizde neredeyse 20 yıl süren artçı sarsıntılarına sebep olmuştu. Bu sarsıntılar bittiğinde yaklaşık 4 milyon kilometre büyüklüğündeki büyük bir cihan imparatorluğunun çöktüğüne ve Anadolu'yla büzülerek canına zor kurtarabildiğine şahit olacaktı. Dolayısıyla sonuçları itibariyle aradan 100 yıl geçmesine rağmen üzerimizdeki etkisi hala devam eden bu derin Yahudi olayı karşısındayız. 31 Mart'ın 100. yıl dönümünde Mustafa Turan adlı müzikacı subayın anlattıklarından sizlere ibretlik olaylar söyleyelim.
12 Mart 1909 günü Cuma selamlığından dönen askerler Taşkışla'daki koğuşlarında sahte sarıklı, sahte sakallı bir takım hocaların erata vaaz vermekte olduklarını görürler. Bunların ne aradıkları sorduklarında Hassa ordusu kumandanlığının emriyle geldikleri söylenir. Oysa sorumlu komutanların bu emirden haberleri yoktur. İşte komplonun, Yahudi komplosunun bir ispatıdır bu. 31 Mart'ın 100. yıl dönümünde Mustafa Turan adlı bunu ispat etmiştir. Derken 31 Mart günü gelir. Bir paşa çıkar, Yahudi dönme paşa çıkar askerin karşısına, kendilerine padişahın fermanı gereği bundan sonra siperlikli şapka giyileceğini söyler. Aslında paşa da yanındaki subaylar da sahte üniformalarla giydirilmiş Yahudi dönmesi İttihat ve Terakki yöneticileridir. Yahudi dönmeleri Bahaattin Şakir, Yahudi dönmesi Mithat Şükrü Bilada ve Yahudi dönmesi Ömer Naci Beylerdir bunlar. Bir yandan güya sahte dini telkinlerle şişirilen askere gavur icadı şapka giydirmek son senaryosu ile askeri sokağa dökmek üzere kurulmuştur. Artık asker kabına sığmaz haldedir. Nitekim Mustafa Turan'ın içinde yer aldığı 7. Alay Bandosu "Ey gaziler, yol göründü, yine garip serime marşını çalarak Dolmabahçe yolunda meclisin bulunduğu Ayasofya doğru yürüyüşe geçer. Araya karışan Yahudi tahrikçiler tabancalarını çıkarıp havaya ateş etmeye başlarlar. Askerlere "Ne duruyorsunuz, sizler de ateş etseniz de" diye bağırırlar. Mavzerler havaya dikilir, ateş başlar. İsyanın fitili tutuşmuştur böylece Yahudiler tarafından. İnsan seli Galata Köprüsü'nü kaplar, önce sonra Ayasofya'ya kadar uzanır. Yahudi dönmelerinden oluşan beyaz sarıklı sahte softalar askerin yoluna keserek "Müslümanlık elden gidiyor, şapka giydireceklermiş, şeriat isteriz" şeklinde bağırışırlar. Bu arada meclis civarında silahlar patlar. Yahudi dönmesi Hüseyin Cahit Yalçın zannettikleri Şekip Arslan adlı Lazkiye milletvekili böylece yanlışlıkla öldürülür. İsyanları yatıştırmak isteyen Adalet Bakanı Nazım Paşa pencereden nasihat vermek isterken vurulur. Yine yanlışlıkla vuranlar onu Meclis Başkanı Ahmet Rıza zannetmişlerdir. İşte bu hep sahtekarlıktır. Fırsatçılar ise Şurayı Ümmet ve Tanin gazetelerinin matbaalarını tahrip ederler.
Deniz kuvvetleri de karışmıştır. Yahudi dönmesi Ali Kabulu Bey adlı Ashar-ı Tevfik zırhlı süvarisi saraya bombalayacağını gerekçesiyle yaka paça Yıldız Sarayı'na getirilip 2. Sultan Abdülhamid'in karşısına çıkarılır. O da Mabeyn penceresinden Bahriye Nazaretine götürülüp sorgulanmasını ister ve içeri girer. Bu sırada Ali Kabuli linç edilir. 31 Mart senaryosu başarıyla yürürlüğe konulmuş, başkent İstanbul tam anlamıyla kaosun içine yuvarlanmıştır. 23 Nisan günü Sultan II. Abdülhamid son cuma selamlığına çıkmadan önce subayları huzuruna davet eder. Onlara son bir konuşma yapar. Yahudi dönmesi Kamal'ın kurmay başkanı olduğu Selanikli Yahudi dönmeleri çapulcularından oluşan hareket ordusunun İstanbul'a girmek üzere olduğunu, kesinlikle çatışmaya girilmemesini tembihler ve şöyle devam eder. 31 Mart günü okunan ferman benim fermanım değildir. Bu Yahudilerin fermanıdır, sahte bir fermandır. Bu hadise bazı düşmanlar tarafından, Yahudiler tarafından tertiplenmiştir. Sizleri aldatmışlar Yahudiler. Kötü emelleri için teşvik ve tahrik etmişler. Asker evlatlarım, bunlara kesinlikle inanmasınlar. Kışlalarında sakin olsunlar, silah kullanmasınlar. Evet, o gün Abdülhamit 33 yıl sonra en sessiz cuma selamlığını çıkar, askere resmi geçit yaptırmaz, sessiz sedasız namazını kılar ve saraya döner. Kışlaya döndüklerinde bir sürpriz karşılar askerlere. Avcı taburu subayları sırra kadem basmışlardır.
Mezarda kan terliyor babamın iskeleti. Ne yaptık, ne yaptılar mukaddes emaneti? Ah küçük hokkabazlık, sefil aynalı dolap. Bir şapka, bir eldiven, bir maymun ve inkılap.